Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir efsane videoyla karşınızdayım arkadaşlar, krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz, cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün de başlıktan da gördüğünüz üzere bedava bin sekiz yüz myClub parası hakkında bir bilgilendirme videosu yapacağım. Sabah da arkadaşlar, yani bugün bir iki saat önce, hatta üç saat önce bir video attım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Japonya'ya nasıl bağlanılır? Yani e, hangi V P N uygulamalarında bağlanıyorum? Onunla alakalı bir video attım. O videoyu da izleyebilirsiniz diyorum. Başlıkta da gördüğünüz ama videonun başında da gördüğünüz ama arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Dev çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum ve hemen konumuza geçiyorum. eFootball Ligi iki bin yirmi iki bin yirmi bir Aralık ayında başlıyor arkadaşlar. Yani ne zaman başlıyor derseniz arkadaşlar, bu kampanya ne zaman başlıyor diye soran arkadaşlarımın ilk sorusunu cevaplandırıyorum arkadaşlar. Aralık ayında kampanya başlayacak. eFootball Ligi her yetenek seviyesinden yarışmacılara açık bir e-spor turnuvasıdır. Ligin ilk açıldığı iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda büyük bir başarı yakaladık. Ee, ve yerleşik e-sporculardan muazzam bir ilgi görerek e-spor oyuncularına ilham verdi ve ayrıca büyük bir Avrupa kulüplerinden bazılarından müthiş bir destek gördü diyor. Bunun sonucu eFootball Ligi'nin bu yıl Aralık ayında başlaması planlanan bir takvimle geri dönecek olması sürpriz olması gerek. Tıpkı geçen sezon olduğu gibi turnuva iki kategoride ayrılacak. Seçkin e-spor oyuncularına yönelik profesyonel oyuncu turnuvası eFootball Pro ve gelen herkese açık olan amatör oyuncu turnuvası Open, eFootball Open olacak diyor. Geçen sezon düzenlenen eFootball Pro'da Avrupa futbol kulüplerinin temsil eden yarışmacılar geleneksel lig formatında ve bir online kupada karşı karşıya geldi. eFootball Pro maçlarını dünyanın dört bir tarafındaki kullanıcılar tarafından toplamda on beş milyon üzerinde izlenmeye ulaştı. Ayrıca eFootball Open dünya genelinde bir nokta kırk dört milyon katılımcı ile, e, bir başarıyı yakaladı diyor. bir milyon aynen. eFootball e, Open World Final kampanyaları, e, pardon kazananları temsil ettikleri kulüpler tarafından sosyal e, medyada anıldı diyor. Şöyle geçelim hemen. yirmi yirmi bir sezonun kulüp listesi önümüzdeki günlerde açıklanacak, güncellemeler için bizi takip etmeyi unutmayın diyor. eFootball Ligi farklı kategorilerinin özetini aşağıda bulabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoyu atlamadan zıplamadan izleyin ki nasıl katılabilirsiniz, bunları da detaylı bir şekilde konuşacağız.
eFootball Pro geçen e, gerçek dünyadaki futbol kulüplerini temsil eden profesyonel e-spor e, oyuncularının mücadele ettiği bir turnuvadır. Katılımcılar dünyanın en iyi oyuncuları arasında seçilir ve üçe üç ortaklaşa maçlarda mücadele eder. Ardından bir kazanan belirlenir. En değerli oyuncu, gol kralı gibi kategoriler içinde her maç oyunculara ödüller verilir ve kulüpler turnuva sonundaki nihai sıralamalarına göre para ödülü alır diyor. eFootball Open. Tüm oyunculara açık olan e, bir online e-spor turnuvasıdır. Oyuncular beceri seviyelerine göre üç kademelerden uzman, orta düzey ve temel bir e, yerleştirilir. Böylece tüm katılımcılar e, için eğlenceli ve çekişmeli bir deneyim sağlanır diyor. Uzman seviyesindeki oyuncular online elemeleri, e, final ve World Final aşamalarını geçmeye çalışır. Kazanan temsilcileri etkinlikleri kulüp tarafından sosyal medyaya alınır ve ayrıca gelecek eFootball Pro turnuvaları için düşünülebilir diyor. Lig programı. Ligin şimdilik iki bin yirmi Aralık ayı başında başlaması planlanmaktadır. Daha ayrıntılı bilgi için yakında gelecekte bir tarihte paylaşılacak diyor. Yani arkadaşlar bu kampanya Aralık ayının başında başlaması planlanıyormuş. Yani Konami'nin bir açıklaması Aralık ayında yapılacakmış. Şimdi arkadaşlar benim bir hazırladığım fotoğraflar var. O fotoğraflara hemen geçelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ilk başta nasıl kayıt olunur. Arkadaşlar sağ hatta en altta görüyorsunuz, şöyle en altta iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda üç yüz MyClub parası vermişti kayıt olan herkese. eFootball Lig için kaydolun. E, iki bin on dokuz iki bin yirmi eFootball Lig sezonunda favori kulübünüzü resmi e, kulübünüzü temsil etmek için kaydolun diyor. Aynı anda hem eFootball Open hem de Futbol Sezon Programı iki için de kaydolabilirsiniz diyor. Yani arkadaşlar iki bin on dokuzda buradan kaydolabiliyorduk. E, lakin hala yani oyun tam kampanya çıkmadığı için şimdi kampanya yani kampanyaya katılamıyoruz. Ama Aralık ayından sonra kampanya e, hatta son bilgiler, Konami ne zaman son bilgi yaparsa bunu sizlerle hemen paylaşacağım. O yüzden abone olup bildirimleri açın ki böyle efsane videolardan en kısa sürede haberdar alın diyorum. Hemen şöyle geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki puan kasacağız. Şöyle facecam üst alayım. Puan kasacağız ve bu puanlardan belli bir e, puan karşılığında ödül alacağız. Bu puanlar nasıl kasacağız arkadaşlar? Biliyorsunuz ki biz match day e, maçları yapıyoruz. E, match day maçlarında arkadaşlar Konami e, match day biliyorsunuz yani yüz MyClub parası olsun, e, yetmiş beş MyClub parası olsun, elli MyClub parası olsun bir alıyoruz sonuçta. Ee, ama arkadaşlar bazı maç day'ler puan kasma maç day olarak gelecek. Zaten ben de bunu bilgilendirmesini göstereceğim. Bu puan kasma maç day'lerinde arkadaşlar e, iki bin beş yüz puan kastımı yüz MyClub parası vermiş geçen sene. beş bin puan kastımı bir tane sarı top.
yedi bin beş yüzde iki yüz MyClub, on binde siyah top, on beş binde üç yüz MyClub, yirmi binde siyah top, yirmi beş binde dört yüz MyClub, otuz binde iki siyah top, kırk binde, e, beş yüz MyClub, elli bin, yüz bin, yüz elli binde de arkadaşlar toplamda elli bin, yüz bin, yüz elli binin toplamında arkadaşlar dört tane de beş beş yıldızlı yetenek avcısı vermiş arkadaşlar Konami. Ben bunda arkadaşlar kırk bine kadar kasmanızı yeterli bulurum. Tabii ki de yet-, siz ne kadar kasarsanız o kadar iyi. Yetenek avcısı da almak istiyorsanız arkadaşlar yüz elli bine kadar kasmanızı tercih ederim. Çünkü arkadaşlar kırk bine kadar kastı mı, e, yani kırk bin puana kadar geldi mi, e, beş yüz MyClub parası, dört yüz MyClub parası, dokuz yüz MyClub parası, üç yüz MyClub parası daha eklediğimizde bin iki yüz MyClub parası edir. iki yüz daha eklediğimizde arkadaşlar bin dört yüz MyClub parası, yüz MyClub daha eklediğimizde arkadaşlar bin beş yüz MyClub parası, bir de arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere kaydoldu muydu üç yüz MyClub parası veriyordu. Herkese kaydolan herkese üç yüz MyClub parası veriyordu. üç yüz MyClub da öyle toplamda bin sekiz yüz MyClub parası kasabiliyorduk arkadaşlar bu kampanyadan. Görüyorsunuz arkadaşlar kampanyanın, e, sıralamasını. MyClub, siyah top ve Scout, yani yetenek avcısı, avcısı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir diğer konumuz, e, bu sene de mi aynı ödülleri alacağız? Arkadaşlar benim tahminimce Konami bu ödülleri değiştirir gibime geliyor. MyClub parasını değiştirmez. Yani belki MyClub parasının üstüne de kor, atıyorum bin beş yüz MyClub parası yenikten kazanırız. Ama atıyorum beş bin puanda sarı top kazanıyorsak beş bin puanda bir siyah top kazanırız. E, elli bin puanda beş yıldızlı yetenek avcısı kazanıyorsak elli bin puanda arkadaşlar bir tane ikonik kart kazanabiliriz diyorum. Tabii ki de bunlar benim tahminlerim. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki PES iki bin yirmi bir mobilde ve PES iki bin yirminin sonlarında Konami ikonik kart bir paket, e, getirdi arkadaşlar. Ve bu ikonik kart paketinde oyuncuların en iyi oynadığı dönemdeki oyuncu paketi arkadaşlar. Oyuncular yani mesela atıyorum Ronaldinho, e, bak sallıyorum bunları. E, Ronaldinho iki bin yirmi, pardon ya iki bin yirmi nereden çıktı bir an aklıma PES iki bin yirmi geldi. Ronaldinho, e, iki bin yedi, iki bin altı hatta iki bin beş, iki bin üç dönemlerinde iyi bir oyun, e, şey yapmış. Oyun kat etmiş. Ronaldinho'nun o, o dönemki kartını, e, getiriyorlar atıyorum. Ya da Ronaldo'nun iki bin on üç iki bin on dört sezonunda çok iyi oynamış ve iki bin on dört iki bin on sekiz pardon iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on üç her neyse en iyi oynadığı sezondaki kartını arkadaşlar getiriyorlar. Yani getiriyorlar.
Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Yani ben bu ödüllerin üstüne eklerler diye düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Sabah da efsane bir video attım. O videoyu da izleyebilirsiniz diyorum. Japonya'ya nasıl bağlanır ve efsane ödüller nasıl alınır arkadaşlar. O videoyu detaylı bir şekilde anlattım. Japonya'ya nasıl bağlanacağıyla alakalı. O videoyu da izleyebilirsiniz diyorum. Daha böyle efsane bilgilendirme videolardan dediğim gibi en kısa sürede haber almak istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açın diyorum. Ee, Konami'nin geçen seneki getirdiği ödüller burada arkadaşlar. Bir de arkadaşlar atıyorum e, iki bin beş yüz puanı kastık, hemen ödüller gelmiyor. Bir e, mesela ayın e, yirmisinden başladı. İkinci bir ay geçiyor, iki ay geçiyor ve üçüncü aydan sonra arkadaşlar üçüncü ayın on beşinde atıyorum ödüller verecek. Üçüncü ayın on beşine kadar kaç puan kasabilirsek atıyorum on bin, on üç bin puan kastım ve on üç bin puan da arkadaşlar e, hangisine denk geliyor? Bir tane siyah top iki yüz MyClub parası, sarı top ve yüz MyClub parası alıyoruz. Yani toplamda üç yüz MyClub parası, bir sarı top, bir de siyah top alıyoruz. E, on beş bin MyClub parasına kadar kassaydık toplamda e, beş yüz altı yüz MyClub parası, bir siyah top ve bir de sarı top alma şansımız oluyordu. Yani böyle bir e, puan kasma, ödül kasma sistemi koymuş Konami. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Çekilişimize katılabilirsiniz. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. İnşallah anlamışsınızdır. Detaylı şekilde anlatmaya çalıştım. Anlamadığınız noktalar varsa yorumlara yazın bakalım. Bütün yorumları okuyorum, tek tek cevaplamaya çalışıyorum, kalp atıyorum. Bir de arkadaşlar Discord sunucumuzun linki yenilendi. Açıklamalarda bulabilirsiniz Discord sunucumuzun linkini. Oradan da arkadaşlar Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Orada da güzel bir etkinliklerimiz oluyor diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Cansınız, kralsınız.